Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Bakan Soylu duyurdu, Hamiyet Yalçınkaya etkisiz hale getirildi. Soylu duyurdu. Bölge Türkiye'nin oldu. İçişleri Bakanı Soylu, Eren Abluka Besler Dereler Operasyonunda sözde Botan saha sorumlusu kırmızı kategorideki Leyla Ahmet, kod adlı terörist Hamiyet Yalçınkaya'nın etkisiz hale getirildiğini duyurdu. İçişleri Bakanlığı, yurt içindeki sözde en üst düzey terörist olan ve kırmızı kategoride aranan Hamiyet Yalçınkaya'nın Şırnak kırsalında etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Şırnak Besler Dereler bölgesinde Jandarma Bölge Komutanlığı koordinesinde yürütülen operasyonlarda, 22 Ocak'ta Besta Giresunumu bölgesinde 7 teröristin etkisiz hale getirildiği anımsatıldı. Açıklamada, 7 Mart'ta başlayan ve devam eden Eren Abluka Sonbahar Kış, 26 Şehit Jandarma Uzman Çavuş İslam Çubuk 2023 bir operasyonu kapsamında çatışma bölgesindeki aramalar sırasında bulunan bir cesedin yurt içindeki en üst düzey terörist olan ve kırmızı kategoride aranan sözde Botan saha sorumlusu Leyla Ahmet Kod adlı Hamiyet Yalçınkaya olduğunun belirlendiği belirtildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Durmak yok. Eren Abluka Besler Dereler Operasyonunda Türkiye'deki en üst düzey terörist olan sözde Botan saha sorumlusu kırmızı kategorideki Leyla Ahmet Kod adlı Hamiyet Yalçınkaya sarı torbada. Kahraman jandarmamıza tebrikler" ifadelerini kullandı.